Burayı bir açabilsem. Ha.
Başka adam var.
Nasılsın abi?
Allah razı olsun.
Bir de üstten varmış. Benim eşya bu kadar. Gerçi birkaç tane daha bir şey alacağım. Biraz orada bıraktım ben ha.
Kocaman evmiş abi ya.
Yani büyük büyük. Gösterdi büyük.
Dışarı bir yere yiyorum abi. Sen yaparsın halledersin.
Tamam. Tamam. Buzdolabını mutfağa koyalım.
Tamam. Buzdolabını çekersen oraya koyarım. Geri yanına doğru sen halledersin.
Çamaşır makinesini orada bıraktım. Gür küp edip duruyordu.
Yenisini alacağım.
He.
Eskisi çöp derler ya, eski çöp diye.
Çöp değil, kullandım dedi oğlum bir ev var. Yok.
Kullanılır kendinde kullanırdım ya.
Yok, gür gür edip duruyor.
Şey gevşemiştir, tamirci yaptı.
Aman. Şurada bir yer vardı. Bir tanesi çıkacakmış. İkinci el eşyalar varmış ama siz biliyor musunuz onu?
Nerede?
Şurada bir yerdeymiş.
Ya adam varsa bunları
İkinci el eşya bilmiyor mu?
bir ay vermiyor.
Sorarız onu ya.
Vallahi öyle diyor geçen bir tane.
Yapmayın abi. Yapma.
Hani bizim bacanaklı yok mu?
Bacanak. Abi de yeni ev sahibi benim ya.
Dayı mı?
He.
Hatasını anlayacak ama geç olsun.
Yok mu?
Nerede bu ya?
Bacanağım demek sana.
Ha.
Ha, iyi vallahi öyle bacanakla yan yana oturuyorsanız. Neyse ben şunlara bir bakayım.
Kemal!
Burada ev boşalacakmış herhalde, biliyor musun?
İkinci el eşya satıyor.
Yok, burada boşalacak bir ev var mı? Şurada karşıki sokakta bir evmiş de.
İkinci el şey yok burada. O yukarı mahalle.
Efendim abi?
Yok, karşıki sokakta bir yer boşalacak, şey bırakacak öyle diyor güzel abi. Onu ben sorarım.
Hangi abi?
Orada o tarafta bir tane abi öyle diyordu.
Aha ben bilmiyorum. İkinci ev yukarı mahalle
Yo ev boşalacakmış, başka bir yere gidiyorlar.
Orada içeri, orada bırakacak içeri.
He he, işte öyle diyordu.
Ya biz buradan bırakacak.
Ya ne bileyim işte. Şunu geçen sene aldım, yeni bu. Sıfırda. Güzel bir çeket de. Kenarları gene kırıldı mı, koptu mu, çıktı mı ben anlamadım.
Açıyor, şey değil, kapatıyor.
Kapak aygazı. Şu var ya, üstteki, aygazın kapağı. Yatır yere doğru yavaş yavaş. Çek biraz daha çek yanlarını.
Geliyor zaten.
Tamam.
Yükle.
Bu dökülen pis su değil değil mi öyle?
Yok, musluktaki su abi.
Yok yok, içindeki buzluğun suyu var ya.
He.
Şunu abi, aygazım bu. Alıyor musun?
Bir dakika. Tuttun mu?
Sıfır bir tane. Sen mi gidiyorsun?
Sen git.
Buzdolabını da istiyor.
Eskiydi zaten.
Kapı mı kapanmış?
Aç orası. Ellerine yukarı. Nerede mutfak abi?
Sessiz kaldı.
Mutfak ileride sağda.
Kaç.
Nerede bayağı? Şu masayı alalım.
Dur.
Bırak yere bırak. Kaldır şimdi. Kaldır. Kaldır. Kaldır kaldır oraya kaldır. Bırak bana. Kaç bakayım. Dur. O bu taraftan al biraz da kendine doğru yaklaş.
Ya burayı iyi aydınlık, öbür ev karanlık evde.
Bir dakika. Tekerleği olalım bırak.
Hem bu tarafa açık hem bu tarafa açık.
Dur az. Sıkı yukarı. Doğru. Şöyle dursana.
Oraya mı?
Yana yana.
Oraya.
Öyle Buraya değil mi?
Şuraya mı?
İşte bu yana. Şöyle şöyle yapalım. Tamam.
Bir iki üç saat dursun abi, boşta dursun.
Tamam, tamam, tamam.
Ondan sonra takarsın bir şey için. Yan durdu ya.
Ayıranın ortasını. Ben nereye koyacağım?
Ne?
Hangi odaya koyacağım?
Şu taraftaki oda iyi değil mi?
Ne bileyim nerede yatacaksan oraya koy.
Veya bura mı? Bilmiyorum vallahi, şura mı iyi?
Abi bu nereye?
Aa şuraya koy.
Şuraya koyalım abi. Kapı geniş mi ki?
Geniş geniş.
Açılır o sahneler sığmaz.
Yürü öyle, yürü yürü, sorun yok. Yürü yürü.
Buraya alacağım mı?
Kaldır biraz oraya. Elleri serbest tamam. Yürü.
Yavaş.
Hadi şimdi ortaya.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Kolunda. Biraz
Bizde şeyler var mı yoksa?
He?
Ressamlık var mı?
Ne?
Ressamlık var mı?
Ressamlık yok da öyle tablo süs diye aldıydım.
Almışlar.
Hani öyle orijinal şey değil, güzel. Çok pahalı resimler var öyle.
Var doğru.
Yani bir resimle ev, apartman alırsın diyeyim artık.
Çok çok.
Limonlu almaya yeter.
Su alttan tut şimdi. Bu tarafa dön, yan dön. Yan dön. Böyle yan dön. Yavaş yavaş yan dön. Ben elimi yan dön. İçindeki veremiyorum. Ha, bu tarafını eğil ver.
Ha, sağ olun o şey.
Heh, tamam yürü böyle. İçine boşaltmadık ki bilerek.
Ha, sağ olun.
Foto izledim ya.
Yo, televizyonun al.
Televizyon. Televizyon.
Kitaplık, mitaplık.
Onu da ya görelim ya.
Hacca maca gittiniz miydi siz? Kaç yılında?
Sen olsun. Ben yeni.
Ha, daha yeni gitmiş. Bizimler de 96 idi herhalde. 90, lise 2'ye gidiyordum ben.
Hava geçiyorum ya.
10, 16 yıl geçmiş. O zaman bizimle ne? Çocuklar daha küçük. Onlar evvel öyle giden dedi. Onlar da gitti. İyi ki gitmişler. Yoksa. Tamam değil mi?
Tamam, sol kaldı abi.
He, onu da al.
Değil mi arabayı?
He?
Tamam.
Sollu.
Allah ya.
Onu ara, ya tekrar yukarı koyma, onu öyle koyayım.
Tam sol yap. Tam sol yap. Aynen susuz bir araba. Buzdolabının suyu aksın.
Bu şeye buzlu karediyse.
He.
Yakın.
Eyvallah, sağ olun. Vallahi adım da mı yazılmış buraya?
Ben yaz.
İlbey.
Dilim işte.
Ha, zili.
<laughs>
He, güzel olmuş vallahi ilk defa. Ustam eline koluna su falan yok. Var mı, akıyor mu çeşme? Çeşme akıyor tabii.
Aha aha.
Tamam o zaman. Şunu alın. Söyleyeyim. Bir şey olunca o abinin oraya giderim ben.
Eyvallah abi.
Kartınızı alın.
Ben kart vereyim sana abi.
Tamam, öyle bir şey olursa ararım.
Al abi. Halı yıkama da var abi bizde.
Tamam.
Öyle mi?
He, tamam.
Yardımcı olurum abi. Halı, battaniye, yorgan, yatak, koltuk bunların hepsini yıkamasını
Nerede abi?
He.
yaparım abi. Haberiniz olsun.
Tamam.
İyi günler abi.
Tamam. Eyvallah, sağ ol.
Güle güle olsun.
Nereden getiriyor eşyayı?
Güzeldi lan.
200 lira çok olsun. 200 lira.
Ama ben hiç karışmadım onlara.
Yok olsun ya.
Ya bir daha çağırınca hemen koşa koşa gelirler o yüzden. Yani öbür türlü yoksa pazarlık edip ben de biliyorum şey yapmayı da.
Yok yok. Altın şey bana dün girdi buralar altını altını.
He, sağ olsun ya.
Şey, perde taktı sağıma hayreten.
Bir tane perde getirdim ben. Lazım olursa bir tane daha alırım herhalde. Yeter mi? Ben daha alırsak yeter.
Hep pazarlarda satılıyor. Sen şimdi perde yaptırırım şurada.
Özel yaptırıyorum şeyde, çekmecede, o yüzden.
Kaça yaptırıyorsun?
25'e uygun yapıyorlar orada.
O zaman ne olur? Metresi mi diyorsa?
Güzel ama yok, perde komple 25.
Güzel.
Bir göstereyim istersen sana.
Onu oraya ittiriyor ha pazarı. Şey merdiveni su götürelim bir daha anlatayım.
Evet. Nereye getirdik perde? Evdeyken öyle ıvır zıvır.
Şimdi ne yapacağım onu?
Şu tabloları için çivi var mı ki?
Sökeceğim. Çivi
Duvara nasıl asarız bunları?
duvara şey diyecek, değmesi lazım.
Allah Allah, delmeyek yazıktır da öyle.
Öyle bir şey var.
Yok mu hiç? Fındıklı. Ne yapacağız?
Şey takılır, şey yok ya.
He?
Matkap olacak ki matkap deneyeceğim ama denmeden olmaz.
Yani güzel şeyler tablolar öyle şey.
İki tane mi?
3 tane.
O üç tane.
Ha, biri ortada. Meyve tablosu, deniz tablosu. O da bir çiçek tablosu.
Merak edin yani böyle şeylere.
Oo, ben İstanbul'da gezmedim, böyle şey yoktur antikacı. Bu işleri yapacağım ileride nasıl olursa.
Güzel mi?
Antik.
Güzel bir şey. Yani adam bakmamış işte, hiç temiz şey silmemiş yani.
Antik. Vallahi öylesine ama. Ya dediğim gibi bir de hani ev işlerini ben pek sevmem, o yüzden diyorum.
Nasıl
He, işte çiviye takılıyor. Şurada var gibi bir çivi. Şu ne çivi değil mi? Gerçi oraya sığmaz mı?
Nereye diyorsun? Oraya mı?
Hı, sığmaz oraya.
Oraya şey var.
Burada var mı?
Bilmiyorum.
Bir tane oraya takmış.
Yok, takmaya tak olur öyle koysak olur.
Buraya yatak odası olarak kullandım.
Aynen.
En güzel.
Vallahi ben hep çekyatta yatarım öyle.
Artık öyle şimdi başka bir şey olmadığına göre oraya veriyor.
Evet. En güzel buraya da artık oturma yeri yaparım bu şekilde.
Oturma yeri, hem oturma yeri yaparsın oraya hem yatarsın.
He, o da olur.
Bu değişir.
Migros'un burada olması çok iyi işte.
Burada her şey var.
Karşı, hani orada her şey var o Migros'ta, onu diyorum.
Burada Migros var, Onur var,
Onları bilmiyorum. Kiler var ötede, ay merkezin ötesinde.
şey var. Kiler burada da var, şurada da ileride de var.
He.
Bim var şurada ileride.
İyi, güzel, gayet güzel.
Burada market yok.
Su, ne yaptım ya, su yok muydu? Neyse. Şöyle oturayım ben bari biraz. Biraz sandalyeye mi iki tane dışarı çıkarayım ben. Çekyatlar bir sürü evde bıraktım. Koltuktur, çekyattır.
Daha böyle görünüyor mu?
Görüyor musun oraya? Güneş vuruyor ya o yüzden. Evet, bir de geçen orada bir tane abi, Kırklareli bir abi vardı, o demişti. Şurada bir ev boşalacak, eşyalarını bırakacak diyordu. O yüzden alırım madem öyle. Onu bir görürüm ben de yakından.
Ha?
Kırklareli'ne gittiydi o. Vizeli miydi? Nereliydi?
Öyle bir şey görünüyor mu burada öyle?
Var var orada bir tane abi var.
Neredeydi o? Hangi?
İleride bir sokaktaydı da ismini falan unuttum.
Ya burayı nasıl buldu?
Böyle dolaşırken şöyle bir sorayım dedim ben de.
Yazarı Yani kim tavsiye etmedi?
Yok yok. Ben öyle rastgele bir çaldım kapı, yani içeri büyük ihtimal sobaldır diyorum ben buraya işte. Kaloriferli çıktı. Öyle çıkınca da
Daha iyi.
ama buranın bir özelliği güzel, çay may içmek için birebir. Yani Adana'da bizim evin önü hep böyle işte. Bahçe, çay may içilir, filmler yok.
Tabii tabii ne güzel.
Ben de şeye kursa gidiyorum bu. Özel akademi koleji var şeyin orada. Ne bina?
Karşıda mı?
Büyükçekmece'nin içinde.
Ha büyük çekmece. Ne kursu?
Karşıda Cihangir Koleji. Öğretmenler oraya gider her sene Temmuz 1'e kadar.
Evet, devamlı orada söylüyor.
He. Sen oğlun da mı öğretmendi?
Yok benim oğlum şey memur.
Memur. Neredeydi?
Tekniker büyük şeyde Bağcılar'da.
Ha, Bağcılar'da diyor.
Bağcılar Belediyesi'nde. Elektrik teknikeri. Yıllık.
2 yıllık mezun. Nere mezunu?
Tokat.
Tokat.
Çoktan bu. Emekli olacak yani.
Allah Allah.
Emekliliği tamam.
Sizin yaş kaçta emekli?
68.
He, 68. Onun yaşı kaç?
İşte 50 falan işte oralar. 50'ye geliyor.
O çok büyükmüş ya bizden. Gerçi biz 32'yi devirdik ya, biz bile kocadık.
Neyse.
Yeni nesil hep kocaman oldu öyle. Biz kocadık ya. Şaka maka. Siz zaten kocamışsınız o zaman ya, 50 yaşında çocuğun.